Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Aklınızdaki kişilere bir niyet tutalım. Bakalım aklınızdaki kişiler şu anın enerjisiyle sizinle ilgili neler düşünüyor, neler yapmayı planlıyor. Deste seçmeli olacak. Düşen kartlarımıza bakalım. Aslında ikilemler çok fazla. Burada kararsızlıklar çok fazla. Ee, ama karşımızdaki kişi şu anın enerjisiyle bekleme süresinde. Şimdi burada siz desteği seçebilirsiniz. bir ve iki. Şimdi desteleri oluşturdum arkadaşlar ben. Birinci destemiz, ikinci destemiz bir ve iki. Ben hemen bir ile başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişi sizin için ne yapmayı düşünüyor, nasıl bir yol alacak, nasıl bir enerjide ona bakacağım. Gerekirse havada kalırsa kartlar çekeceğim. Şimdi aklınızdaki kişi aslında demin e, atan kartlar e, geldi burada. Şimdi birinci desteği seçen kişilerin aklındaki kişiler şu an eksiklik enerjisinde, yoğun bir şekilde yoksulluk enerjisinden geçiyor. Aslında burada kadersel bağlantınızın olduğunu biliyor. Gerçekten de haberleşmeye de ihtiyaç duyuyor. Ama diyor ki elim kolum bağlı, bir çıkmaz içindeyim. Peki bu çıkmazlığı ne yönden olarak gözüküyor bakalım. Şimdi burada çıkmazlığı ya ego yüzünden ya da uzun zamandan beri hareket döngüsünü kapattığı için olabilir. Ama sizin için iyi niyetleri, iyi dilekleri olan bir karakter. Kolaylıkla vazgeçebilecek bir döngüde değil. Evet, burada senden çok böyle yoğun bir şekilde sevgiyle bahsediyor aslında bilinçaltında. Çok derin bir sevgi, hayranlık, aşk var. Ve burada e, seninle yükselebileceğini duygu bazında her konuda belki maddi olarak destek birbirinize olabilirsiniz. Şöyle, senin ona karşı çok böyle derin bir şefkat bağlantısı olduğunu, derin böyle bir duyguyla bağlantılı olduğunu söyledi. Ve burada seni kaybetmek kesinlikle istemiyor. Ama bir şeyler de onun hayatında ilerleyemiyor. Varsa üçüncü kişi engeliniz ondan kaynaklı. Ama kişinin yönü sizden yana. Hani burada hareketsizlik olsa da Tamamen duygusu sizden yana, sizi gerçekten çok seven bir karakter. Sadece şu an bir çıkmaz enerjisi içinde. Bu da hızlı bir şekilde değişecek. Çünkü burada çözüm arayışı içinde. Yeni baştan sıfırdan bir e, sürece geçiş yapacak. Eksik olan her durumu artık daha çok böyle e, bolluğa döndürecek. Daha böyle somut enerjiye döndürecek gibi karşımızdaki kişiden ufak da olsa bir adım alabilirsiniz. Ama kişinin çıkmazlık, yani çıkmaz enerjisi çok fazla olduğunu gösterdi. Birinci desteğe sana söyleyebileceklerim bunlar. Hemen iki ile devam edelim. İkinci deste. Gene e, şey yapayım arkadaşlar. Şimdi eğer kartlar bize yetersiz geldiği zaman üstüne kart çekiyorum. Bilginiz olsun. Hmm. Şimdi karşımızdaki kişi e, aslında sizi yoğun bir şekilde takip enerjisinde. Beklemeye aldığı için de şu an sıkıntılı bir süreçte. Kendisini sürekli savunan bir yapıda. Biraz da kurnazlığı var. Seninle ilgili aşk yaşamayı, sevgi bazında ilerlemeyi karşımızdaki kişi şu an reddediyor. Daha çok bekleme süresinde ilerliyorsunuz. Aranızda engel durumu varsa bu engelleme durumunu kaldırayım mı kaldırmayayım mı gibi durum içinde böyle gitgelli bir süreç yaşatıyor. Ama sizinle ilgili tekrar bir e, fırsat yakalama isteği içinde. Evet, şu an ilişki gerçekten zormuş gibi durabilir. İlişkinizin seyrinde sıkıntılar yaşanabilir. Ee, ve burada zaten senin ona karşı çok derin bir sevgin olduğunu çok net bilen bir karakter. Özellikle bu desteği seçen dişiller, e, eriller e, dişillerin çok ona aşık olduğunu biliyor. Ve burada ona aslında hakkı olan her konuyu verme enerjisi içinde. Çünkü diyor ki sen benim e, benim hani sevebileceğim tarzda bir insansın dedi. Şimdi şöyle e, karşımızdaki dişil, hani eril, erillere karşı dişiller tutku e, bazında ilerliyorlar. Sevgi bazında çok fazla yoğunlukları var. Ve bu yüzden de karşılıklı bir şekilde e, anlaşma yoluna gidecek gibi gözüküyorlar. Şu an biraz sıkıntılar yaşanabilir. Ama bu sıkıntılı süreç hızlı bir şekilde de değişecek. Karşımızdaki kişi size bir şansla, bir teklifle gelecek ve burada diyor ki aşk var. E, özellikle dişillerin aşkına çok ihtiyaç duyan, başkasına kaptırmak istemeyen bir eril enerji var burada. Biraz zorluklar olsa da karşımızdaki kişi e, bolluk bereket içine girmek isteyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada yaşanan olumsuzluklar olumluya doğru dönecek. Burada daha çok şanslı bir evre başlayacak gibi.